Bugün hiç uyanmak istemedim. O kadar güzel rüyalar gördüm ki.
Ya ne gördün anlat bakalım Nazlı.
Paralarımızla kocaman bir yüzme havuzu almıştık. Sadece bize ait.
Kızlar, günaydın. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Yataklarımızı topluyorduk Aslı yenge.
Aa, saçmalamayın çocuğum, ne yatak toplaması? Delirdiniz mi, çıldırdınız mı siz? O minicik narin ellerinizle bir şey olursa yengeniz çok üzülür. Hem müstesna ne güne duruyor canım, değil mi? O toplar bırakın.
Ama Aslı yenge siz daha önce demiştiniz ki yataklar her sabah toplanacak.
Ay canım benim, o geçmişteki kötü günleri unutun gitsin. Ben her şeyi sildim. Siz de silin, unutun. Artık hep beraber yeni bir hayata başlıyoruz canlarım benim. Bundan sonra yapılacak olanlar şu. Yataklardan kalkılıyor, eller yüzler yıkanılıyor, sonra kahvaltıya geliniyor. Anlaşıldı mı?
Emin misin Aslı yenge?
Eminim tabii boncuğum, mavişim benim. Tabii ki eminim. Hadi bakalım kahvaltıya yürüyün. Lay lay lay, yatağı boş ver canım, hadi gelin.
Yatak?
Haydi. Hı. Ay çok güzel oldu. Al bakalım Nazlıcığım, afiyet olsun. Aa, ay kusura bakma Nazlıcığım. Ah eşek kafa. Böyle tereyağı sürülmüş ekmeği kuru kuru yedirecektim sana, görüyor musun? Azıcık reçel süreyim de. Hı, öyle ye. Yengesinin gülü gülü. Hı. Al bakalım, afiyet olsun hadi.
Teşekkür ederim Aslı yenge, ben sürerdim.
Ay canım benim, fındık kurdum, afiyet olsun.
Bana da yağlı ekmek hazırlamanı istiyorum Aslı.
Kızım sen koskoca kızsın, kendin sürüver yağlı ekmeğini.
Bak nefesimi tutarım, morarırım bak.
Ay istediğin kadar tut. İstersen yemyeşil ol Kıvılcım. Ah, ay kurabiyeler, kurabiyeleri unuttuk. Müstesna, kurabiyeler nerede? Ay yavrucaklarımın kahvaltıları bitti neredeyse, kurabiyeler hala yok. Nihayet.
Kusura kalmayın Aslı Hanım. Ancak pişti.
<laughs> Hadi kızlar sıcak sıcak yiyin. Hadi canlarım.
Kıvılcım sen de al, hiç çekinme. Evet Kıvılcım sen de alabilirsin.
Bile bana acıyor, dayanamıyorum ya.
Ay kızım izin verdiler, yeseydin işte. Ay, neyse hadi yiyin bakalım sıcak sıcak.
Günaydın. Belim ne kadar tutulmuş, çok fena. Aa!
Ah ne yapıyorsun bakayım sen?
Ama Aslıcığım.
Aması maması yok. Utanmıyor musun canım küçücük çocukların kurabiyelerini yemeye? <laughs> Kurabiye canavarı. <laughs> Evet tabii. Başka kekleri rahat rahat yiyen adam kurabiyeleri de götürür.
Hadi canım, yiyin siz, afiyet olsun. Çayları nerede çocukların müstesna? Aa!
<laughs> Ne güvenlik ama. <laughs> Uyuyun uyuyun. Piş, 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 piş. <laughs> Evet. Bakalım aradığımız şey burada mı?
Göz taraması için ışığa yaklaşın.
<laughs> Tarama mı? O nereden çıktı ya? <laughs> Ben gelirken taramıştım. <laughs> Neyse.
Göz taraması tanımsız.
Ah, kahretsin. Ben şimdi... Ah.
Siz neden uyuyorsunuz? Bu şekilde nöbet mi tutulur? Nasıl iş bu?
<laughs> Bu beklediğimden de kolay oldu be. <laughs>
Bilgi Bankası'na hoş geldiniz.
Ha, tamam tamam uzatma. Bana S harfiyle ilgili bilgileri gönder. Selena!
Merhaba Hades.
Ay, bu duman, bu etekler seni ne kadar güzelleştirmiş Selena.
Kes Hades. Bu odaya girmek yasak, bilmiyor musun?
Biliyorum. Benimki şey genel kültür. Almanların Yahudi soykırımına sebep olan şeyi araştırıyordum. Hani genel kültür. Aklımın bir köşesinde bulunsun.
Ya! Hitler senin en yakın arkadaşın değil miydi Hades?
Selena, <laughs> ölümlüden dost, domuzdan post olmaz. Büyüklerin sana öğretmediler mi bunu?
Peki bu S harfinde ne aradığını açıklayabilir misin? Sayın Kötülükler Prensi.
S mi olmuş? Ah, ben bilgisayara P dedim bak o S'yi açmış. <laughs> Ben hatta P harfinde şeyi arıyordum. Pışık. <laughs> Evet ben pışığı arıyordum. Ütopya bulmacasında çıkmıştı.
Yalancı!
Teşekkür ederim Selena.
Hadi.
Yüce Onos, Bilgi Bankası'ndan sesler geliyor. İçeride birileri var galiba.
Giriş onaylandı.
Geliyorlar. Seninle sonra hesaplaşacağız.
Görürsün Hades.
Konuşma be.
Bilgi Bankası'na hoş geldiniz.
Burada kimse yok. Bir daha beni böyle manasız şeyler için rahatsız etmeyin. Hadi yerlerinize.
Herkesin, hatta Aslı yengenin bile bize karşı tavırları değişti.
Belki de iyi olmuştur.
Yapmayın kızlar, bize miras için iyi davranıyor.
Ben yine de öyle düşünmek istemiyorum.
Ne haber kızlar?
Selam.
Selam.
Biz bir isteğiniz var mı diye soracaktık.
Siz mi?
Biz artık Kıvılcım'la dolaşmıyoruz.
Sizin adınıza sevindik.
Ve eğer isterseniz sizinle arkadaş olmak istiyoruz.
Bizimle mi?
Evet.
Eğer iyi insanlar olursanız neden olmasın? Bizim sizinle bir alıp veremediğimiz yok ki.
O zaman anlaştık.
Sizin böyle ne işiniz var?
Biz burada senden başka göremiyoruz Kıvılcım.
Vay, demek öyle oldu şimdi. Bakın size bir şans veriyorum dönekler. Eğer şimdi yanıma gelirseniz size kızmayacağım.
Hala da umutlu, zavallım.
Artık yalnızsın Kıvılcım. Biz yeni arkadaşlarımızla çok mutluyuz. He, bu arada hep içimde kalmıştır. Ozan Selin'e senden daha çok yakışıyor.
Evet.
<laughs> Siz kaybettiniz.
Neyse, senin ezik arkadaşlar yok mu? Git onlarla ip falan atla sen hadi.
Zıpla. <laughs>
Ozan.
Merhaba kızlar, ne haber Selin?
İyiyim Ozan, sen?
Ben de iyiyim. Bu arada haberi aldım, senin adına çok sevindim.
Sağ ol.
Şöyle biraz yürüyelim mi?
Olur.
Ay bunlar ne kadar yakışıyorlar böyle ya.
Maşallah maşallah.
Ha, bu arada senin bu Ertan var ya.
O benim Ertan'ım değil.
Henüz değil.
Ne olmuş ona? Yani merakımdan değil de öylesine.
Duymadın mı kızım? Ertan'ın kaldığı yurdu satıyorlarmış.
Yazık çocuğa vallahi. Evsiz.
Ay barksız.
Demek yurt satılıyor.
Üzülme ablacığım, bir çaresini buluruz.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.